Kimse bizim neslimizi, bizim cemaatimizi, bizim cami cemaatimizi ve gençliğimizin itikadını, imanını bozamayacaktır. O bazı insanların zaman zaman ortaya çıkıp alimlerimizi itibarsızlaştırmak, sünneti yok saymak, hatta biraz daha ileriye giderek Kur'an'a dil uzatacak kadar ileriye gelenleri kusura bakmasınlar. Allah onları ıslah etsin diyoruz. Bak bir şey demiyorum onlara ama bir an önce kendilerine gelsinler. Benim cennet vatanımın insanı İmam-ı Azam'ına da, İmam-ı Şafii'sine de, Ahmet bin Hanbel'ine de, alimlerine sahip çıkar. Ehl-i sünnet ve cemaatin yolunda bir nesildir Allah'ın izniyle. Ben Ankara Müftüsü olarak, Ankara Müftüsü olarak Kütüb-ü Sitte değil, Kütüb-ü Tis'adeki Peygamberimin milyonlarca, binlerce hadislerinin tamamına iman etmişim. yirmi üç yılda yirmi üç tane hadisi yoktur diyenlerin kulakları çınlasın. Bir an önce kendilerine gelsinler ve benim kitaplardaki, Kütüb-ü Sitte'deki peygamberimin mütevatir, meşhur, sahih, hasen, hatta zayıf hadislerine bile ben iman etmişiz Allah'ın izniyle. O zaman buradan söylüyoruz. Biz diyoruz ki haktır, ölüm haktır diyoruz. Sırat haktır, mizan haktır, hesap haktır, cennet cehennem haktır, şefaat haktır. Peygamberimin miraç hadisesinde ruh meal beden miracı gerçekleştirmiş olması haktır. Meryem annemizin iffetli olması haktır. Hazreti İsa'nın nüzulü, İsa'nın kıyamet alameti haktır diyor. Bu hakikatler arasında iman ederek bu nesli yetiştiriyoruz. İşte nesil önünüzdedir. Allah'ın izniyle bu nesil yeri geldiği zaman vatanı için şehit olacak. Yeri geldiği zaman ilahi kelimetullah için sefere çıkacak. Yeri geldiği zaman karıncayı bile incitmeyecek olan bir nesildir. Allah sizden razı olsun. Allah'ın izniyle ileride daha güzellerini, bugün dört yüz elli hafızımızın merasimini yapacağız dört ilçemizde. Ama ileride hepsini inşallah bir araya getirerek binlerce hafızımızı Reisül Kurra'mızın gözetimi altında Türkiye'mize hediye edeceğiz inşallah. Biz seferdeyiz. Zafer Allah'a aittir.